Asan olmadı. Tarixdəğimiz günlərə qayıtmaq üçün xeyli çalışdıq. Yenə də çalışırıq. Artıq 5 milyona yaxın həmvətənimiz peyvənd olunub. Olunub ki, Azərdağ yenə sımavara ot salsın, istəkana qədər salsın. Çox sağ olun. Leyla bacı, evladı ile daha çok vakit geçirsin. Çok sağ olun. Usta Afik, işinin başına dönsün. Çok sağ olun. Aynur hanım çalışsın, sağlam bedende sağlam ruh olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ, olun. Çok, sağ olun. çok sağ olun. Bu yolda qətiyyətlə addımladığınız üçün hedefe çatmağa çok az kaldı. Bu yolu Birlikte tamamlayaq. Birimiz hamımız için payven olmaq. Qeydiyyat için randevu.its.gov.az